Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün Kayseri merkezli Ağrı, Mardin, Adana ve Konya'da gerçekleştirilmiş olan 5 ilde gerçekleştirilen kaçak tütün operasyonunun birazdan sevgili izleyiciler gözaltına alınmış olan 15 kişi vardı biliyorsunuz ve bu 15 kişi adli kontrolden geçirilecek. Emniyetteki işlemleri tamamlandı. Daha sonra ise adli mercilerin karşısına çıkartılacak. Büyük bir operasyondu. Bakın 5 farklı ilde gerçekleştirildi. Operasyonun merkezi Kayseri'ydi. 5 farklı ilde eş zamanlı gerçekleştirilmiş olan operasyonda 26 tane gözaltı kararı verilmişti. 26 kişinin tutuklanması gerekiyordu. Bu kişilerden 15 tanesi gözaltına alınmıştı. Operasyon kapsamında 50 milyon TL'lik kaçak sigara ve bandrolsüz tütün ele geçirildi sevgili izleyiciler. Gece saatlerinde düzenlenmiş olan bu operasyonda gözaltına alınmış olan 15 kişinin işlemleri tamamlandı. Birazdan sevgili izleyiciler sağlık kontrolünden geçirilecekler ve bizler de burada sizler için bekliyoruz. Sağlık kontrolünden geçirildikten sonra adliyeye sevk edilecekler. Tam tamına 50 milyon TL tutarında kaçak tütün operasyonu düzenlendi sevgili izleyiciler ve Kayseri'de bu zamana kadar düzenlenmiş olan en büyük operasyonlardan bir tanesiydi. 26 kişinin gözaltına alınması kararı verildi. Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde düzenlenmiş olan bu operasyonda 15 kişi gözaltına alındı ve adliyedeki işlemleri, emniyetteki işlemleri tamamlandı. Sağlık kontrolünden geçirildikten sonra adliyeye, adli mercilerin karşısına çıkartılacaklar. Merhaba sevgili izleyiciler, Kayseri Deniz Postası TV ekranlarından hepinize saygılarımı ve sevgilerimi gönderiyorum. Bugün Kayseri merkez olmak üzere 5 farklı ilde düzenlenmiş olan çok büyük bir operasyon vardı. Kaçak tütün operasyonu düzenlenmişti sevgili izleyiciler. Bu operasyon kapsamında Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde yürütülen operasyonda 26 kişinin gözaltı kararı verildi. Bu kişilerden 15 tanesi gözaltına alındı ve tabii ki de emniyetteki işlemleri tamamlandı. Biz de şu anda sevgili izleyiciler Devlet Hastanesi'nin önündeyiz ve 15 tane gözaltına alınan şüpheli şahıslar birazdan getirilecekler sevgili izleyiciler. Sağlık kontrolünden geçirildikten sonra ise adli mercilerin karşısına çıkartılacaklar. Hangi illerde gerçekleştirilmişti bu operasyon? Ondan da sizlere bahsetmek istiyorum. Adana, Konya, Ağrı, Mardin ve Kayseri merkez olmak üzere. Evet sevgili izleyiciler, şu anda sizler de görüyorsunuz. 15 gözaltına alınan şahıs şu anda sağlık kontrolünden geçirilmek üzere sevgili izleyiciler Devlet Hastanesi'ne getirildiler.
Kaçakçılıkla suçlanıyorsunuz. Kabul ediyor musunuz suçlamaları?
Hayır, yok, kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum, kabul.
Siz kabul ediyor musunuz?
Kabul etmiyorum öyle bir şey.
Kabul etmiyorsunuz. Siz? Ne söylemek istersiniz? Konuşmak ister misiniz? Suçlamaları kabul ediyor musunuz? Suçlamaları kabul ediyor musunuz?
Hangi suçlamaları?
Kaçakçılık suçlaması, kaçak tütün deniliyor. 50 milyon TL değerinde ele geçirilmiş olan konuyla bir alakanız var mı?
Sizden öğreniyorum ben bunları.
Siz konuşmak ister misiniz? Neden gözaltına alındınız?
Reklam olsun, bir şey yok.
Efendim?
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Merhabalar. Neden gözaltına alındınız? Konuşmak ister misiniz?
Ne konuşacağım? Siz sebepsiz yere ben getirmiş. Ben niye konuşacağım?
Evet. Evet sevgili izleyiciler, sizler de gördünüz. Kayseri merkez olmak üzere Adana, Konya, Ağrı ve Mardin'de gerçekleştirildi bu büyük operasyon. Operasyon kapsamında 50 milyon TL değerinde kaçak sigara ve bandrolsüz tütün ele geçirildi. 5 tane ilde düzenlenmiş olan operasyon sonucunda 15 kişi gözaltına alınmıştı. Kayseri'de gözaltına alınan kişiler emniyetteki işlemleri tamamlandıktan sonra sağlık kontrolünden geçirilecekler ve biraz önce sizler de gördünüz, şu anda devlet hastanesindeyiz ve sağlık kontrolünden geçirildikten sonra adliyeye sevk edilecekler. Evet sevgili izleyiciler, kaçak tütün operasyonunda gözaltına alınmış olan şüpheliler sağlık kontrolünden geçirildikten sonra şu anda ise adli mercilerin karşısına çıkartılacaklar. Sizler de görüyorsunuz, canlı olarak ekranlarınızın karşısına getirdik sevgili izleyiciler. 5 farklı ilde gerçekleştirilmişti bu operasyon. Kayseri merkez olmak üzere gerçekleştirilen operasyon Adana, Konya, Ağrı ve Mardin'de gerçekleştirildi. 20 Ağrı Cumhuriyet Başsavcılığınca verilmişti. 15 kişi gözaltına alındı. Evet, yaklaşıyoruz. Bakalım gözaltına alınmış olan kişilerden kaç tanesi tutuklanacak? Bu da tabii ki merak konusu. 50 milyon değerinde kaçak sigara ve bandrolsüz tütün ele geçirilmişti. Ekiplerimiz tarafından sevgili izleyiciler düzenlenmiş olan 5 ilde gerçekleştirildi bu operasyon.
Eş zamanlı operasyon kapsamında 26 tane gözaltı kararı vardı. 15 kişi gözaltına alındı ve işlemleri tamamlandı. Emniyetteki işlemleri bitirildi. Sağlık kontrolünden geçirildi. Şüpheliler birazdan adliyeye sevk ediliyorlar ve adliyede adli mercilerin karşısına çıkartılacaklar sevgili izleyiciler. Evet sevgili izleyiciler, canlı olarak sizlere yine aynı konuyu ilerleyen dakikalar içerisinde aktarmaya devam edeceğiz. 15 tane gözaltı var demiştim ve gözaltına alınmış olan kişilerin bütün işlemleri tamamlandı. Adli mercilerin karşısına çıkartılacaklar. Kaç kişi tutuklanacak ve kaç tanesi serbest bırakılacak? Bu konuyla ilgili ise ilerleyen dakikalar içerisinde sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kararı Cumhuriyet Başsavcılığınca verilmişti. 15 kişi gözaltına alındı. Evet, yaklaşıyoruz. Bakalım gözaltına alınmış olan kişilerden kaç tanesi tutuklanacak? Bu da tabii ki merak konusu. 50 milyon değerinde kaçak sigara ve bandrolsüz tütün ele geçirilmişti. Ekiplerimiz tarafından sevgili izleyiciler düzenlenmiş olan 5 ilde gerçekleştirildi bu operasyon. Eş zamanlı operasyon kapsamında 26 tane gözaltı kararı vardı. 15 kişi gözaltına alındı ve işlemleri tamamlandı. Emniyetteki işlemleri bitirildi. Sağlık kontrolünden geçirildi. Şüpheliler birazdan adliyeye sevk ediliyorlar ve adliyede adli mercilerin karşısına çıkartılacaklar sevgili izleyiciler. Evet sevgili izleyiciler, canlı olarak sizlere yine aynı konuyu ilerleyen dakikalar içerisinde aktarmaya devam edeceğiz. 15 tane gözaltı var demiştim ve gözaltına alınmış olan kişilerin bütün işlemleri tamamlandı. Adli mercilerin karşısına çıkartılacaklar. Kaç kişi tutuklanacak ve kaç tanesi serbest bırakılacak? Bu konuyla ilgili ise ilerleyen dakikalar içerisinde sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz.